Günaydın. Şimdi şu an biraz hızlı olmam gerekiyor. Çünkü bugün benim ilk vize hafta. Evet, yanlış duymadınız. Ben bugün ilk vizeme gireceğim. İlk vizelerime. Çünkü bugün benim 3 tane vizem var ve şu an biraz geç kaldım. Aslında erken uyandım. Sonra alarm kapatıp tekrar uyuduğum için şu an biraz geç kalıyorum. Neyse. Çok rahatım aslında. Sadece şu an geç kalmak istemiyorum. Biraz rahatım. Rahatlığımı hiçbir şey bilmememe bağlıyorum. Çünkü ben aptal olduğum için <laughs> çalışmadım. Yani şöyle çalışmadım. Ya ana dersim bir tane zaten. Genelde ona çalışıyordum. Hani bununla son dakika bıraktım. Yani 3 sınava dün hepsine aynı anda çalıştım. Yani her gün 3'er tane vizem var. Yani ben hiçbirine böyle haftalar öncesinden çalışmaya başlamadım. Hepsine son gün çalışacağım. Yani aslında böyle planlamamıştım. İşte şey diyordum. Düzenli çalışırım hani birinci sınıfım falan. Öyle olmadı. Neyse şimdi hazırlanacağım yoksa geç kalacağım. Şimdi hemen çıkacağım. Gidiyorum. Umarım <laughs> yaparım. Yani bugün Atatürk İlkeleri Toplum Bilimi ve Sağlık Mühendisliği dersimin vizeleri var. Toplum bilimine hiç çalışmadım. Çünkü neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Az önce koştum ama otobüs beni almadı. Çok üzgünüm yani. Yani bu demek oluyor ki otobüsü kaçırdım. Ha, bir tane daha geliyor galiba. Lütfen olsun lütfen. Hayır değil. Şu an çok mutluyum, otobüsü kaçırdım.
İlk cemiyet. <laughs>
Aynen. İkili yapıya sahip. Yani hem cemiyet hem parti. Ondan sonra kolektif liderlik anlayışı var.
Bir şeyleri etraflarında toplamak istiyorlar.
Yani
Şu anda sadece sınıfta 3 kişiyiz. Bekliyoruz. O ders çalışıyor ya.
Video mu çekiyorsun? Seni bekleyince, yani sizden bir cevap bekleyince benim uykum kaçtı.
Ben hemen yazdım. Gülce'yi de beklemedim sen onay verince. <laughs> Ne biliyorsun, ben uyandım.
Gülce de ta 7.30'da gördüm yani.
çünkü <laughs> 7.30'da uyanmıştım ben de.
O sırada biz tekrar rüyaya dalıyoruz.
8'de gelecektik.
Evet.
Neden 7.30'da uyumuyorsun?
Gruba yani dedim ki <laughs> 7.30'a uyuyor, tamam.
İşte geç kalacaktı.
İşte.
Ben baktım Berna uyuyalım mı tekrar. Sonra sınav saatini bilmiyorum. Açtım hemen.
Ben ama uyuyamadım bayağı bir süre.
Sınav saatine baktım ona. Baktım tamam 9-9.30'da gideriz dedim. Tekrar alarm kurup direkt yattım.
Ama 7.30.
Ay.
Hazır mıyız?
Hayır.
Kızartmalara baktınız mı?
Okey. Hayır. Ben bakmadım. Bugünkü sınavlarımız bitti. <laughs> Sonuncuyu tamamen salladım. Ama hepsini yani. Daha yeni derse başlıyorum ve saat 6. Matematik çalışmaya başlayacağım. Yani inşallah. Günaydın. Şimdi bugün saat şu an 8.48.30 civarı. Şunu yiyeceğim ve sonra ışık kötü galiba. Sonra kütüphaneye gideceğim. Bir buçukta vizem var. 1.30'a kadar ders çalışacağım. Çünkü büyük ihtimalle evde dursam çalışmayacağım.
Hiç güzel boyayamamışlar.
Uyumlu değil. Selam. Yine aynı yerde ben. Eve geldim. Şu an hala çalışmam gereken 3 tane vizem var. Hepsine bugün <laughs> çalışacağım ve bunlardan biri anatomi. Yarın kendi fakültemizde değiliz. Tıp fakültesine gitmemiz gerekiyormuş anatomi sınavı için. Bu da ayrı bir saçmalık. Neyse şimdi noodle yapacağım. Çünkü hemen yemek yiyip derse başlamam gerekiyor.
Ben bir şey bir dizide görmüştüm. Noodle'ı böyle şu ortadan uzun ikiye bölerseniz daha lezzetli oluyormuş. Yani büyük ihtimalle batıl inanç gibi bir şey ama dizide öyleydi. Ve ben o diziden sonra sürekli bilmiyorum ikiye bölmeye başladım. Neden bilmiyorum yani, soracağım bunu. Tam olarak ne zaman ders çalışmaya başlayabilirim bilmiyorum ama en geç 5'te büyük ihtimalle başlarım. Sabah çalıştığım için biraz aslında rahatım, bir de yorgunum yani. Ben yine uyuyakalmış. Aslında planımda uyumak yoktu. <laughs> Şöyle, aslında çok sinirlerim bozuk kendime. Ben aslında ders çalışıyordum, masa başındaydım. Sonra uyandım. Şimdi alarmım beni çalıyor. Harika, yarın 3 tane vizem var. Anatomiye hiç bakmadım. Edebiyattan zaten anlamam. Diğer sınavın adını bile bilmiyorum. Kahve yapacağım kendime. Kahve bana iyi gelecek, yaralarımı saracak. Nasıl uyudum ya? Şuna bakar mısınız? Hala ders çalışıyorum ve saat 9. Günaydın ve bay bay. Şimdi gidiyorum. Geç kalacağım yoksa. Saat şu an 8. Ben gidiyorum. Çünkü bugün farklı fakülteye gideceğim. O yüzden şimdi çıkıyorum. Bye. Çok soğuk. Çok soğuk, ağlayacağım. Şimdi soğuk. Bir soğuktan bir de anatomiden hiçbir şey bilmediğim için ağlayabilirim.
Niye?
Neymiş lan söyleyin.
En büyük sesamoid kemik.
Sesamoid kemik.
Ne yapalım?
P ile başlıyor. Pat.
Pate.
Patates taşı.
Ya karnım ağrıdı gülmek. Karnım çatlayacak. Ventralim çatlayacak.
Patella.
Abdominal bölgem demiş.
Aynen. Ha patella, evet doğru.
Patella neymiş?
En büyük sesamoid kemik.
Sesamoid kemik.
Ve ossa metatarsi. Hangisi medialise dahil değil diyor ya. Kalkaneus zaten ikisinde de var. Ossa de dahil değil. Bilmesem.
Ders alıyoruz. Anatomi dersi 1. Ben bir daha burayla görüşmek istemiyorum. Bir şey değil mi? Şurayı bir okuyun. Çıktılarsa okey go. Bakın şimdi biz şu kapıdan çıktık, tamam mı? Sonra şuradan şöyle gittik gittik. <laughs> Şuradan gittik, şuradan gittik falan. Sonra tekrar buradan geldik ve yine çıktığımız yerdeyiz. Ya harikayız ya. Nasıl gideceğiz? Üniversite şeyinde de <laughs> nereye gidiyor? Bay bay. Hadi ne yapıyoruz? Kimse yok. Metroyu boş bulduk. Herkes burada mı?
Burada kimse yok ya, mal.
Şuna bakın. Herkes buradaymış. Biz de boş sanıyoruz. Cahilliğimizi. Selam. Ben eve geldim sonunda. Biraz oluyor eve geleli işte. Yemek falan yedim. Şimdi kendime kahve yaptım ve son vizelerime çalışmaya başlayacağım.
Şimdi son sınavıma sonunda gidiyorum. Aslında son değil ama benim için en önemli sınavım. Yani kredisi en yüksek olan dersim, ana dersimin. Ve bize yarınki sınav var. O da İngilizce zaten. O yüzden onu çok önemsemiyorum. <laughs> Ama bugün yani son diye öyle kendimi şey yapıyorum. Okula gidiyorum. Biraz da orada bir şeylere bakacağım. Umarım güzel geçer. Bay bay. Günaydın. <laughs> Ben uyumuşum. Yani uyudum. Yani uyuyakalmadım çünkü sınavlarım bitti. Şimdi yemek yapacağız. Yemeğimiz müthiş değil mi? Umarım daha tadına bakmadım. Sıfır özentili bir akşam yemeği çünkü hiç uğraşamam. Sonunda son vizeme gidiyorum. Saat şu an 3'ü 15 geçiyor. Vizem 4'te. Şu an otobüs gelmese geç kaldım demektir ama koşarak gideceğim şimdi. Yani umarım yetişirim. İngilizce sınavına gireceğim. 40-45 dakika, yarım saat bir şeydir diye düşünüyorum. Şimdi Girls Night dizi.
Gülce yok.
Çünkü muaf. Biz İngilizce sınavından çıktık. 40 soru mu?
Evet.
40 soruydu. Olmayan İngilizcemle.
Ama kaç puan olacak bu ya?
Dün İngilizceye nasıl çalıştım? Emily in Paris'in ikinci sezonunu izleyerek.
Ben modern dans ödevi yaptım. Marta Gran'ı araştırdım. Bu videoyu herkes Okan'ın, izleyen herkes Okan'ı araştırdım.
Kim?
Marta Gran ama adı böyle mi okunuyor bilmiyorum. Marta Gran bence.
Neymiş? O an keşke o anı çekiyor olsaydı.
Bu anı nasıl çekiyorsaydık var ya.
Var ya.
<laughs>
<laughs> Bayağı komik olurdu. Az önce otobüs direğe çarptı. Ve direkt betonuyla, yerindeki köküyle betonuyla alıp
Ve bizim kökümüze karıştı. Trafik lambasına çarptı. Trafik lambasını devirdi köküyle.
yeah! Bitti. Yani aklıma şey geliyor şu. Bitti. Bitti.
Ne yapıyorsun sen ya? Sen sana her gülen kadını öpüyor musun?
Hayır tabii ki, olur mu öyle şey? Aşkla gülenler başka oluyor.
Ayıp olmasın desek biz ona.
Ya bir tanışsa mıydınız Semih?
Niye tanışıyoruz abi, ne alaka?
Hayır, doğru söylüyor, tanışalım. Adın ne?
Ne yapacaksın?
Cümle içinde kullanacağım. İzin var mı?
Hep böyle misin sen?
Aslında vize haftası bitti ama ben bugün de çekmek istedim. Çünkü bugün bir etkinliğe gidiyorum. <laughs> Konser gibi bir şey varmış. Can arkadaşımla anlaşıp gitmeye karar verdik ve şimdi çıkmazsam ben yine geç kalacağım. Gidiyoruz. Heyecanlıyım. Bay bay. Yemek istedim. Ve biz beklemek yine ve yine.
Sıkıldık.
Ama güzel kokuyor.
Yemek için katlanıyoruz.
Ama benim o sırada midem bulanıyor.
Benim çok
Şimdi kimbap'ın tadına bakacağız. Nasıl? Bakıyorum.
Güzel bence. Bence fena değil. Çünkü beleş bu farkındaysan. Ama sushi yemeyi tercih ederim arkadaşlar. Çünkü midem bulan.
Deniz ürünü tadından nefret ediyorum. Beğenmedim. Hoş değil. Ya çekemedim de yani.
Arkadaşlar Ebru'ya bakmayın. Yani bedavaya ancak bu kadar olur. Zaten soğumuş, yeni de yapılmamış.
Bitirdim, onun yemesini bekliyorum. Çünkü sadece tavuk yedim. Kimbap'ı beğenmedim. Zaten iki tane vermişlerdi. <laughs> Çok vermediler. Biri sonra sonra Bağdat. Merhaba. Giriş kapkaranlık. Neyse, nereye?
Daha yakın ve daha güçlü alışveriş ve işbirliğinin devam etmesini diliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, izlemeye hazırsanız şimdi grup SB Circle'ı büyük alkışlarınızla sahneye alacağım.
Şimdi grup üyelerini tanıtacağım. Büyük alkışlarınızla
박경수.
Park Kyung-soo Gayagum'da.
특별히 빨간 옷을 준비하시고 온
Gayagum'da Kyung-soo Hanım özellikle Türkiye bayrağından ilham alarak kırmızı elbisesini giydi geldi.
베이시스트 서영도,
Ve bas gitarda Soyoung.
크리스찬 모란 드럼.
Christian Moran. Ben de Shim Young-pil saksafon çalıyorum.
Çıktık. Ya ben çok çirkin çıkıyorum kamerada.
Güneş ışığı.
Delireceğim.
Ben çok güzelim bugün.
Ego.
<laughs> Çünkü bugün hazırlandım.
Bir saat bekledim. <laughs> Ben ise bir saat bekledim.
Evet, güzelliğim için değer ama.
Şuradan gideceğiz galiba.
Tamam.
Şimdi bubble içmeye gidiyoruz.
Bubble tea içmeye gidiyoruz. Güzel bir yer bulduğumuzu düşünüyoruz ama umarım güzeldir.
Bence güzel. Umarım, umarım.
Deneyeceğiz.
Pişman oldum, oturup ağlarım. Kötü deme. Ağlarım.
Benimki aromasından dolayı öyle.
Ya.
Güzel mi?
Ne?
Bence soğuğu daha güzel olurdu. Benimkinin aroması aşure aroması.
Güzel aslında.
Tarçın falan var.
Kötü değil ama bubble'lar patlayınca garip bir tat geldi.
Ben sana şey dedim, tat almayalım. Ice alalım.
Almasaydın ben sana dedim farklı olabiliriz.
Ama beni ikna etti.
O kızlar.
<laughs> Tuna'dan çıkıyoruz. Hot Bubble Tea'yi pek beğenmedik.
Burada plaj varmış. Evet, hoş değildi.
Bir dahakine soğuk deneriz. Öyle belki beğeniriz.
Belki. Ama bubble'ın patlaması hoş. Çantam düştü. Evet. Çok romantik, teşekkür ediyorum.
Evet, ona K-dramaları yaşatıyorum bugün. Mesela duvarda <laughs> kolumu koydum.
Ya o an videoda olsaydı gelmiş bana kol koyuyor duvarın orada falan.
Ne? Evet.
Dedim ne oluyor, hayırdır? Sen ot diye gittim bir de işte.
Evet.
<laughs> Kızım biz Allah yolundayız.
Ben artık ne hissettiğimi bilmiyorum. <laughs>
Biz Allah yolundayız dedim. Kendine getirdim onu.
Şöyle bir şey demedi, utandı. <laughs> Sonradan da Batıkent'e gitmeye karar verdik ama çok uzak.
Evet.
Bakacağız.
Yani her an o andan vazgeçip herhangi bir durakta inebiliriz.
Durabiliriz.
Bizim Ankara'da bir şey yapacak bir şey bulamayışımız.
Hayır. Hiçbir şey yok. Gelmeyin.
Bu kadar. Sıkıntıdan geldiğimiz yer. Market.
<laughs> Bu kadar.
Harika.
En fazla burası aklıma geldi. Ne yapayım?
Burayı gezip gideceğiz. Büyükmüş. Umarım uzun sürer gezmesi. Boşa gez.